Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Ya hocam benim bir sorunum var. Ee, size sormak istiyorum. Sabahları uyandığımda böyle çok yorgun uyanıyorum. Ya bunun bir çözümü var mı sizde?
Ee, aslında var. Özellikle bu problemler için ben ozon tedavisini yıllardır çok öneriyorum. Çünkü ozon tedavisi yaptığım hastalarım bir on seans sonra, hatta beşinci seanstan itibaren artık çok enerjik kalkıyorum. Kalktıktan sonra da hiç yatmak istemiyorum. Direkt enerji dolu bir şekilde o güne geri başlıyorum diye mutlaka bir geri bildirim veriyorlar. Bunun nedenini uzun uzun açıklamam gerekirse eğer, ozon tedavisi sizin bağışıklık düzeninizi, bağışıklık sisteminizi optimum düzeye getirir. Yani bütün sisteminiz daha dengeli, daha iyi çalışmaya başlar. Vücudunuzdaki oksijenizasyon oranı da normal seviyelere geldiği için, ki biliyorsunuz soluduğumuz havada oksijen oranı çok az. Dolayısıyla ozon tedavisiyle yapmaya çalıştığımız şey dolaşımınızı hızlandırıp yine kan dolaşımınıza yeteri miktarda oksijenlendirmek, oksijen verebilmek ve en uç noktalara kadar da bu oksijeni taşımak. Dolayısıyla hem bağışıklık sistemi, hem metabolizma, hem oksijen üzerindeki etkileri ozon tedavisinin sizin kronik yorgunluk sendromunuzu e, giderip enerji seviyenizi yükseltip bünyenizi, immün sisteminizi daha iyi çalışır bir hale getirir.